Bizi kimse yıkamaz demiş Ali abi.
Baş başa bırakıyorum. Mutluluklar diliyorum. Yani bunu sosyal medyada aşkımsın, bir tanemsin, seni çok seviyorum. Bana inandırıcı gelmiyor bunlar. Bunu bir çiçek gönder, o çiçeğin üstüne yaz.
Selin Ciğerci, Gökhan Çıra barışmış. Bizi kimse yıkamaz demiş Ali abi. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında tek celsede boşanmışlardı. Sosyal beklenen aslında son diyeceğim ben bunu. Buna medya fenomeni Selin Ciğer, futbolcu Gökhan Çıra yeniden bir araya geldiler. Barıştıklarını açıklamışlar. Birbirimizi eskisinden daha çok seviyoruz demişler. Ali abicim yorumu korkarak sana bırakıyorum. <laughs> Ne diyeceksin?
Trilink.
<laughs> Evet.
Trilink nedir biliyor musun?
Açıklar mısın lütfen?
Açıklayayım. Temel Las Vegas'a gitmiş. Canlı kumar oynatıyorlar ona. Pokere oturmuş. Elindeki kağıda bakmışlar. Yan taraftaki demiş ki 5 benzemesi var. Açmış. Trilink demiş. Bütün paraları toplamış. Temel'in eline kağıtlar gelmiş. Hiçbir şey olmuyor. Ne fulas ne bir şey. O da açmış kağıdı. Trilink demiş. Demişler ki bir oyunda bir tane trilink olur. Demiş ki ben ilk defa trilink yapıyorum. İşte onun için trilink hakkımı kullanıyorum.
<laughs> Peki. Artık fazla söze gerek yok diyorum.
Gökhan Çıra'yla neydi kızın ismi?
Selin Ciğerci.
Selinci'ye baş başa bırakıyorum. Mutluluklar diliyorum. Kim demişti proje diye bu ayrılık olduğunda?
O kadar çok söyleyen olur ki ünlülerden. Şimdi Deniz Akkaya ile arası kötü benim bildiğim. Başka kim var?
Eski kanka Kerem
Ay neydi onun soy ismi Ali abi ya?
Cem Durmaz.
Heh, Durmaz.
Ne demiş?
Meşhur bizim Kerem'imiz. Hatta onun videolarını falan da zaman zaman.
Reklam hareketler değil mi?
<laughs> Evet.
Reklam kokan hareketler bunlar demişti.
Evet. Evet.
Nasrettin Hoca'nın fıkrası var.
Ay.
Seyahate giderken salatalıkları soyuyor, yiyor. Sonra üzerine çiş yapıyor, gidiyorlar. Dönüşte acıkıyor. Yiyecek bir şey yok. Bakıyor ki salatalıkların, soyduğu salatalıkların kabukları orada. Başlıyor yemeğe, diyor ki ya buna işememiştim herhalde. Buna çiş yapmamıştım. Kabukların hepsini yiyor. Şimdi biz bu haltı niye yedik durumu olacak.
Çok üzgünüm ki diyor, ben sebep oldum bu yaşananlara. Beni kırmayıp bana güvendiğin, bize de şans verdiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum. Canımın içi demiş Gökhan Çıra. Mutluluklar diliyoruz Ali abi.
Gökhan Çıra Bütün şeyler ayrıdır. Bundan sonra öğren. Her şeyi bir çiçek yazıyorsun.
<laughs> Ali abi bu konu barışmanıza değil ama bu cümlelere takılır.
Her şey. Evet.
Sayın Gökhan Çıra.
Seni çok seviyorum. Tek sevdiğim yani bunu bir çiçek gönder. O çiçeğin üstüne yaz. Yani bunu sosyal medyada aşkımsın, bir tanemsin, seni çok seviyorum. Bana inandırıcı gelmiyor bunlar. Öpüyorum.
Ama hepimiz merak ediyoruz Ali abi sosyal medyanın fenomenleri olarak.
Ne merak etmiyorum. Ben etmiyorum.
Efendim pazartesi günü Aydan inşallah düzelsin.